Hoş geldiniz. Yeni bir projede daha beraberiz. Bugün tabure kılıfı ya da sehpa kılıfı, yuvarlak tabure veya sehpa kılıfı yapacağız beraber. Ee, şöyle arkadan da göstereyim. Şöyle pomponlarımız da var. Zaten başta da resmi koydum, görmüşsünüzdür. Çok şık, çok güzel e, sehpalarımızı ya da taburelerimizi renklendirmek, eve biraz daha farklı bir hava katmak veya iş yerimize farklı bir hava daha katmak için yapılan bir projedir bu. Çok kolay, çok basit. Ee, birazcık da tercihe bağlı, istediğiniz renklerde yapabileceğiniz çok güzel bir projedir. Bugün birlikte bunu yapacağız. Haydi başlayalım. Renk olarak e, bu renkleri seçtim ben. Ama rengarenk de yapanlar var. Siz de istiyorsanız rengarenk yapabilirsiniz. Bu arada bu proje arta kalan ipleri değerlendirmek için de çok ideal bir proje bence. Ee, daha kalın iplerle de yapabilirsiniz. Daha hızlı ilerlersiniz o zaman. Ben üç numaralı, üç buçuk numaralı tığ kullanacağım. Ve bu dört renkle yapacağım. Çok fazla renkli e, yapmayacağım. Çünkü kullanım için benim için bu renkler daha uygun olacak. Evet, arzu ederseniz hemen başlayalım. Açık renk ipimizle başlayacağız. Dediğim gibi siz kendi tabure kılıfınızı veya sehpa kılıfınızı kendi evinize veya iş yerinize uygun renklerle gayet güzel yapabilirsiniz. Şimdi biz birlikte bunu öreceğiz ama sonuna kadar belki getiremeyebilirim. Fikri vereceğim ben size. Videoyu çok uzatmak istemiyorum çünkü. Evet, ilk başta sihirli halkamızı yapıyoruz. Ve içerisine sekiz tane, e, pardon on iki tane, toplam on iki tane ikili trabzan yapıyoruz. Altılarla sekizlerle çok çalıştım <laughs> son zamanlarda. O yüzden şaşırıyorum. iki. İlk baştaki zinciri saymıyoruz şey trabzan olarak. Çizgi istemiyoruz çünkü ortada bir belirginlik istemiyoruz. O yüzden ilk baştaki zincirin haricinde toplam on iki tane yapacağız. üç tane yaptık. dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir ve on iki. Sayalım tekrar. iki, dört, altı, sekiz, on, ah, on. Yanlış mı yaptım? Hemen bakalım. Ha, tamam. iki, dört, altı, sekiz, on, on iki. on iki zinciri çektikten sonra halkamızı küçültüyoruz. İlla sihirli halka yapmak zorunda değilsiniz. Belki de siz buradaki boşluğu büyük, şurada bir delik olsun isterseniz zincir çekerek de yapabilirsiniz. Baştaki trabzanın tepesine hemen bir tane kaydırma sistemi yapıp iki tane zincir çekiyoruz. Şimdi burada isterseniz rengi hemen değiştirebilirsiniz. Ama e, ben mesela ilk iki, iki iki yaptım hep e, renkleri. İsterseniz siz her sıra farklı renk yapabilirsiniz. Ben iki iki yaptım. Burada da öyle devam edeceğim. Şimdi ne yaptık? on iki tane zincirimizi çektikten sonra yukarı çıkıyoruz. İki zincirimizi çektik. Aynı trabzana, aynı e, zincirlerin bulunduğu aynı boşluğa bir tane daha trabzan yapıyoruz. İki trabzan. Burada zincirleri sayıyoruz. İki zincir çekiyoruz. Sonra yine sonraki boşluğa herhangi bir boşluk bırakmadan iki trabzan yapıyoruz. İki zincir çekiyoruz. İki zincir. Her boşluğa iki trabzan. Yani aslında arttırma yapmış oluyoruz. İki zincir. Bu sırayı böyle iki zincir boşluk bırakmadan sonraki boşluğa iki trabzan olarak tamamlıyoruz. Arada hiçbir boşluk bırakmıyoruz dediğim gibi. Arttırma yapıyoruz.
Sona geldik. Sonda artık bir zincir çekiyoruz. Çok fazla orayı büyütmek istemiyoruz. İkinci zincirimizin, iki zincir çekmiştik biliyorsunuz. İkinci zincirimizin tepesine bir tane kaydırma sistemiyle yapıyoruz. Şimdi burada artık ipimizi kesiyoruz. Şöyle arkaya doğru ipimizi alıyoruz. Geçiyoruz diğer ipimize. Nerede başı? Hı. Şimdi burada şöyle hemen şurada bittiği, bittiği noktada şimdi bütün sırayı boşluk bırakmadan trabzan yapacağız. Bittiği noktadan hemen şurada iki zincirimizi çekiyoruz. Boşluklara iki, tepelere iki. İlk başta ipi yürüttüm. Şimdi artık yürütmeyeceğim. Daha sonra onu arkada kaybedeceğim ben zaten. Boşluklara iki, tepelere iki. Şimdi diyeceksiniz ki niye üç değil? E çünkü iki tane <laughs> var. Yani ben kafam karıştı, kusura bakmayın. Boşluklara iki, tepelere iki olarak herhangi bir arada boşluk bırakmadan, eksiltme, arttırma yapmadan devam ediyoruz. Bu sırayı böyle tamamlayalım. Şimdi bütün bo- boşluklara iki, tepesi, e, tepelere iki yaptıktan sonra sona geldik. Yine bu zinciri e, yok sayacağız. O yüzden bunu geçip şuradaki zincirimizin tepesine batırıp bir tane kaydırma sistemiyle hemen iki tane zincirimizi yapıyoruz. Evet. Şimdi geldik e, sonraki sıraya. Aslında mantık şöyle ilerliyor. Ben size şunu anlatayım hemen. Mantık şöyle ilerliyor. İlk başta on iki ile başlıyorsunuz. Böyle yapmak zorunda değilsiniz bu arada. Kendiniz de farklı şeyler ekleyebilirsiniz. Önemli olan büyümesi. on iki tane, ben kendi modelimi anlatıyorum. on iki tane ikili trabzanı yaptıktan sonra her boşluğa iki tane ikili trabzan yapıp aralarda iki zincir çektim. Şimdi Burada mesela e, bu boşlukların tepesine normalde ikili trabzan batıp arada iki zincir çekmiştim. Şimdi ben burada bir farklılık yaptım. Komple trabzan yaptım. Bu sırayı dediğim gibi değiştirebilirsiniz. Bu sırayı şununla şunun, şununla şunun yerini değiştirdim ben. Şimdi bunu yapacağım. Çünkü arada böyle iki tane boşluk değil de bir tokluk olsun, kapalılık olsun, sonra boşluk olsun. Nu denemek istediğim için yaptım bunu. Şimdi geldik. İki zincirimizi çektikten sonra üç tane aynı boşluğa ikili trabzan yapıyoruz. Zincirleri sayıyoruz. Arada iki zincir çekiyoruz. Bakın gördünüz mü? İki zincir çektikten sonra arada iki boşluk bırakıyoruz. Yine aynı boşluğa toplamda üç tane olacak şekilde trabzan yapıyoruz. İki zincir çekiyoruz. İki boşluk bırakıyoruz. Sonraki boşluğun içerisinde toplamda üç tane ikili trabzan yapıyoruz. İki zincir çekiyoruz. İki boşluk bırakıp üçüncüye batıp aynı boşluğa toplamda üç tane ikili trabzan yapıyoruz. Bu sırayı böyle tamamlıyoruz. Sırayı tamamlıyorum. Ee, iki zincir, iki boşluk bırakıyorum. Ve yine aynı boşluğun içerisine, aynı zincirin içerisine üç tane ikili trabzan yapıyorum. iki zincir çekiyorum. Burada şimdi üç tane boşluk kaldı. Bu fark etmiyor. Şuradan hemen bir, iki, ikinci zincirin ikincisini battım. Ve ha, şurada zincir çekmeyeceğim çünkü renk değiştireceğiz. Ve renk değiştirmek için ipimi kestim. Şöyle hemen arkaya aldım. Ne yaptık? Bakın ben burada yer değiştirdim. Dediğim gibi. Bu tamamen nasıl görmek istediğinize bağlı. Ben mesela burada çok üst üste şey olmasın, burada olmuştu, burada öyle olmasın diye aralara boşluk serpiştirdim. Şimdi ne yapacağım? Bunun üstüne yine farklı bir renkle komple ikili trabzan öreceğim. Yeni ipimi ekliyorum. Bakayım ipim nerede? Şurada. Tamam. Şunun tepesine hemen buradan baş ya da şuradan, buradan başlayalım. Çünkü ipimizi de bir şekilde yedirelim ki heh, hemen battıktan sonra iki tane zincirimizi çektik. Arkadan Kestiğimiz ve eklediğimiz ipimizi tuttuk. Aynı boşluğa bir tane daha ikili trabzan yapıyorum. Çünkü komple trabzanlarda bu zinciri yok sayıyorum. Trabzan yerine koymuyorum. Şimdi her boşluğa şöyle her boşluğun üstüne bir tane trabzan yapıyorum yine. Benim burada anlatmaya çalıştığım, dediğim gibi bunu istediğiniz gibi yapabilirsiniz, değiştirebilirsiniz. Hatta şöyle biraz öne alayım. İsterseniz bunun resmini çekip aynen bunu da yapabilirsiniz. Şöyle anlatayım. İki, aralarda hep iki zincir var. Ben aslında burada şimdi bir süre sonra bunu sonlandırıp içeri doğru nasıl kıvrıldığını göstermek istiyorum. Ve aynı zamanda uçlarına yaptığım pompon gibi olan şeyleri göstermek istiyorum size. Çünkü bu dediğim gibi burada belli başlı model yok. Ee, birçok kişi farklı yapıyor. Tamamen renkleri de modeli de zevkine göre yapıyor. Önemli olan bu şeyin büyümesi. Yani istediğiniz boyuta, e, sehpanızın veya taburenizin boyutuna gelmesi. İsterseniz komple hiçbir şekilde boşluk bırakmadan e, sadece ikili trabzanla da büyütebilirsiniz. Bu tamamen dediğim gibi sizin zevkinize kalmış bir şey. Ama tamamen trabzan yaparsanız e, arttırmaları çok dikkatli yapmanız gerekiyor. Çünkü şey yapabilir, fazla olabilir, eksik olabilir. Dolayısıyla bunların hepsi bu durumda çirkin durur. Yani marullan, marullaşmak mı diyorlar ona? O olmaması gerekiyor. Yani böyle katlanmaması, birleşmemesi gerekiyor. Şimdi bu sırayı komple dediğim gibi boşlukların içerisine iki tane e, ikili trabzan yapıyoruz. Üçlü trabzanlarımızın üzerine de üç tane trabzan yapıp bu sıramızı tamamlıyoruz. Bu sıramızı da ördük, tamamladık. Şurada iki tane zincirimizin tepesine değil, ilk trabzanımızın tepesine bir tane kaydırma yaptık. Yani kaydırma ilmek içinden ilmek geçirdik. Herhangi bir ip almadan.
Evet. Mesela diyelim ki ördünüz ve yukarıda bir yerlerde marullanma yaptı. O zaman şöyle bir taktik uygulayabilirsiniz. Demek ki bir yerde bir hata var. Şöyle yapabilirsiniz. Bu komple ördüğümüz ikili trabzan sırasını e, sırasına göre örüyoruz ya, üç tane işte tepeye batıyoruz, iki tane ortaya. O zaman marullanma olduğu zaman şöyle bir sistem uygulayabilirsiniz. İsterseniz şu üçlü trabzanın üzerine üç değil iki ya da yok bunları üç yapıp buraya boşluğa sadece bir trabzan yapabilirsiniz. O kendini toparlayacaktır. Eğer ki çok fazla marullanma yoksa, hafiften varsa. Eğer çok fazla varsa maalesef sökmeniz gerekecek. Evet. Şimdi geldik sonraki sıramıza. Yine aynı iple devam ediyoruz. Dediğim gibi iki iki yapıyoruz. Sonraki sıramızda yine iki zincirimizi çektikten sonra zincirin boşluğunun içine toplamda üç tane olacak şekilde trabzan örüyoruz. Zinciri sayıyoruz burada. İki zinciri çekiyoruz. Arada iki boşluk bırakıyoruz yine. Aynı sistemle devam ediyoruz. Bu kolay bir sistem. Ben böyle yaptım ama dediğim gibi e, yapılış şekillerinde farklı farklı yapanlar var. E, arzu ederseniz tabii ki o videoları da bir izleyebilirsiniz. Oradan da fikir alabilirsiniz. Ama bu kolay bir sistem. Ben mesela burada dediğim gibi e, iki tane boşluklu yaptım. iki tane düz yaptım. iki tane boşluklu. Burada da şimdi e, komple düz boşluk düz boşluk olarak ilerlemeyi tercih ettim. Ki hani alternatif olsun size de diye. Hani bir fikriniz olsun diye. Daha çok yeni başlayanlar için tabii ki konuşuyorum. Böyle de yapabilirsiniz. Yani isterseniz bu şekilde, yani iki boşluklu sonra iki düz düz ya da bir boşluk bir düz, bir boşluk bir düz. Yani boşluk dediğim şu şunlar, şu şurası, düz dediğimde komple trabzan olan. İki zincir, iki boşluk, üçüncüye battık. Toplamda üç kere batıyoruz. Aynı boşluğun içerisine. Evet. Bu sırayı böyle tamamlayıp buluşalım. Sıramızı tamamladık. Şimdi bakalım. Şöyle bir ölçelim. Epey ilerledik. Bu sıramızda düz mü gidelim? Şimdi bir kararsız kaldım. Ee, bir boşluk bir düz yapmıştık. Düz gidelim ya. O sistemi bozmadan, dediğim gibi tercih sizin. Boşluklara iki, üç zincir çektikten sonra e, trabzanların üç tane trabzan var. Her bir trabzanın üzerine bir tane olmak üzere Dümdüz, herhangi bir eksiltme, arttırma yapmadan ip rengimizi de değiştirdik bu arada. Ama dediğim gibi siz mesela rengarenk yapmak isteyebilirsiniz. Tek renk yapmak isteyebilirsiniz. Tamamen tercihe bağlı ve tabii ki yaptığınız yerin renk uyumuna bağlı. Fakat bu arta kalan ipleri değerlendirmek için çok iyi bir proje olduğunu düşünüyorum ben. Gerçekten böyle rengarenk yapıp hediye de edebilirsiniz. Yani yakınlarınıza, illaki insanların evlerinde tabureleri veya sehpaları vardır yuvarlak olarak ya da köşeli de yapabilirsiniz bunu. Belki onu da bir gün birlikte işleriz. Ölçüsünü bilmeniz yeterli. Çapı önemli. Evet, bu sırayı dümdüz herhangi bir arttırma eksiltme yapmadan örüyoruz. Ben sırayı tamamladım komple. İkili trabzan ördüm komple. Ee, sonraki sıraya başladım. Bu sırada e, iki iki yaptım trabzanlarımı boşluklara. Normalde üç üç ilerliyorduk ya, ben marullanma ihtimalini önlemek için üç iki zincir çektim. Aynı boşluğa bir tane daha trabzan yaptım. iki zincir çektim. iki boşluk bırakıp sonraki üçüncü boşluğa toplam iki trabzanla devam ettim. Yani şuradan da hemen göstereyim. iki zincir, bir iki boşluk, üçüncüye bir trabzan, aynı boşluğa bir trabzan daha. Normalde üç üç yapıyorduk fakat marullanabilme ihtimalini ortadan kaldırmak için böyle bir şey yaptım. İşte biraz evvel bahsettiğim gibi siz de böyle şeyler yapabilirsiniz. Çünkü içe doğru kıvrılacağı için arada böyle oynamalar yapılabilir. Hani çok fazla sırıtmayacaktır. Ve hani kalbe gö- <laughs> gönle göre yapılan bir şey olduğu için de hani hiç sırıtmayacaktır bence. Bu sırayı böyle tamamlayalım. Ördük, ördük, ördük diyelim. İstediğimiz boyuta geldik. Sehpamızın veya taburemizin boyutuna. Şimdi artık şu içe doğru kıvrılmayı yapmamız gerekiyor. Nasıl yapacağız bunu? Şimdi hep bunlar böyle üç, üç yaptık ya, bunlar arttırmaydı. Şimdi artık eksiltme yapmamız gerekiyor. Bunun için yine iki tane zincirimizi çektik. Zincirin bulunduğu boşluğa bir tane ikili trabzanımızı yaptık. Zincir çekmiyoruz. İpi üzerine alıyoruz. İki tane atlayıp üçüncüye batıyoruz.
Aynı boşluğa iki tane trabzan yapıyoruz. Aralarda artık zincir çekmiyoruz. Bu ne yapıyor? Örgümüzü daraltıyor, toparlıyor. Zincir çekmiyoruz. İki boşluk atlayıp üçüncüye, üçüncü boşluğa iki tane trabzan yapıyoruz. Zincir çekmeden üçüncü boşluğa toplam iki trabzan yapıyoruz. Bakın toparlamaya başladı, farkındaysanız. İçe doğru dönmeye başladı. Zincir çekmeden aralarda hiçbir şekilde zincir çekmiyoruz artık. Bakın dönmeye başladı. Yavaş yavaş içe doğru dönüyor. İpim. Hı. İpi üzerine aldık. Bir iki boşluk atladık. Üçüncü boşluğa bir trabzan. Aynı boşluğa bir trabzan daha yaptık. İpi üzerine aldık. İki boşluk atladık. Üçüncü boşluğun içerisine iki tane trabzan yaptık. Aralarda hiçbir şekilde zincirimiz yok. Bu sırayı tamamlayalım. Evet, işte bakın içeri doğru kıvrıldı. Şimdi eğer ki iyice içeri doğru kıvrılmasını istiyorsanız, yani daha da, ha, şurada ip kalmış, şunu da keselim bu arada. Daha da içeri doğru kıvrılmasını istiyorsanız aynı teknikle, yani e, iki tane aynı boşluğa iki trabzan, arada iki boşluk, zincir yok, atla yine ör ör yapacağız. Yap, yapabilirsiniz. Ama şöyle de bir durum var. Bakın ben burada mesela bunu yaptım ve ben daha sonra böyle e, birkaç sırada normal trabzan sırası ördüm. Sıkıntı değil, fakat çok içeri doğru kıvrıldığında şu pomponlar taburenin altında çok belirgin olmuyor. Hani o yüzden çok fazla içeri doğru kıvırmanızı önermiyorum. Ama dediğim gibi biraz daha kıvrılsın istiyorsanız e, bir sıra daha aynı şekilde ilerleyebilirsiniz. Şimdi geldik son sıramıza. Son sıramızda komple bütün bir sıra boyunca şöyle sık iğne örüyoruz. Boşluğun tepesine bir tane, trabzanın tepesine bir tane. Boşluğun tepesine bir tane, trabzanın tepesine bir tane. Komple sık iğne yapıyoruz ki iyice sıkı olsun.
Ben ip değiştirmedim. Siz tabii ki ip değiştirebilirsiniz İstediğiniz renklerde. Ben şimdi bunu daha çok örnek olarak göstermeye çalıştığım için hani küçük de kaldı ama dediğim gibi sadece mantığı ve fikri paylaşmak istedim. Çünkü videolarım biraz uzun sürüyor. Sıkmak istemiyorum. O yüzden elimden geldiğince pratik bir şekilde anlatmaya çalışıyorum ve umarım başarıyorumdur. Trabzanların üzerine bir, boşluğun tepesine bir. Boşluğun içine batmıyoruz. Bakın şurada böyle bir, şöyle göstereyim. Şuraya değil, şurada bakın bir şey var. Zincir var. Onun tepesine batıyoruz. Ben hemen bu sırayı tamamlayıp videoyu daha çok uzatmadan sık iğne sıramızı bitirdik. Bakın böyle içeri doğru kıvrıldı. Bunu böyle buhar basınca daha da güzel olacak. Önden de görüntüsü böyle. Şimdi gelelim, geldik pomponlarımıza. Şunlara yani. Bakın şurada bir tane örnek yaptım zaten. Ee, bunlar böyle hazır da var. Eğer elinizde öyle bir şey varsa dikebilirsiniz. Ama yoksa boşuna masraf yapmaya gerek yok. Buyurun size tarifim. bir, iki, üç, dört, beş tane zincir çekiyoruz. Şu beşincinin üzerine parmağımızı koyuyoruz. Sonra bir, iki, üç, dört tane daha zincir çekiyoruz. İpi üzerine alıyoruz. Şu parmağın üzerine koyduğumuz beşinci zincirimizin tepesine bir tane ikili trabzan gibi yapıyoruz ama tam bitirmiyoruz. İki taneyi bırakıyoruz. Sonra tekrar ipi üzerine alıyoruz. Aynı boşluğa yine batıyoruz. İlk ikisini örüyoruz. Bırakıyoruz üç ilmek. Tekrar aynı boşluğa bir ikili trabzan daha. İlk ikisini birlikte örüyoruz. dört tane ilmeğimiz oluyor. dört ilmeğimizi birlikte örüyoruz. Hemen bir, iki, üç, dört tane daha zincir çekiyoruz. Yine ipi üzerine alıyoruz. İlk zincirin tepesine aynı sistemle bir ikili trabzanı yarım örüyoruz. Sonra tekrar ipi üzerine alıyoruz, batıyoruz. İlk ikisini örüyoruz. üç tane ilmek. Sonra tekrar ipi üzerine alıyoruz, batıyoruz. İlk ikisini birlikte örüyoruz. dört tane ilmeğimiz oluyor tekrar. Bunları birlikte örüyoruz. iki tane oldu şimdi. Şimdi iki tane oldu. Bunları böyle katlayacağız. İlkinin hemen dibine bir tane çakma sık iğne, yani kaydırma sistemini yapıyoruz. Ardından hemen bir, iki, üç, dört, beş zincir çekiyoruz.
bir, iki, üç, dört, beşinci zincire bir tane sık iğne ile sabitliyoruz. Buyurun. Bir tane daha beraber yapalım. bir, iki, üç, dört, beş zincir çektim. beşinci zincirimin tepesine bastırıyorum. bir, iki, üç, dört zincir çektim. İpi üzerine aldım. Üzerine bastırdığım zincir, yani beşinci alttan beşinci zincirin tepesine bir tane ikili trabzan yarım olarak yapıyorum. Sonra aynı boşluğa bir tane daha ikili trabzanı yarım olarak yapıyorum. üç tane ilmeğim kalıyor. Aynı boşluğa bir tane daha yarım yapıyorum. dört tane ilmeğim oluyor. Sonra bu dördünü birlikte örüyorum. Hemen ardından bir, iki, üç, dört zincir çekiyorum. Aynı işlemi yine burada da yapıyorum. Üzerine ipimi aldım. İlk zincirin içine battım. Yarım yaptım. Üzerine aldım, battım. Yarım yaptım. Üzerine aldım, battım. Yarım yaptım. dört tane ilmeğim oldu. Dördünü birlikte ördüm. Hemen şurada ilk ördüğümün altındaki ilmeğe bir tane kaydırma yaptım. bir, iki, üç, dört, beş zincir çektim. bir, iki, üç, dört, beşinciye bir tane sık iğne ile battım ve tamamladım. Bir projenin daha sonuna geldik. Umarım beğenmişsinizdir. Umarım güzel anlatabilmişimdir. Bir dahaki projelerde görüşmek üzere. Sağlıkla kalın, hoşça kalın.